Merhaba sevgili kedi severler. Bugün sizlerle kedimizin sağlıklı ve parlak tüylere sahip olması için yapmamız gereken tüy bakımı hakkında konuşacağız. Kediler doğal olarak temiz canlılar olsalar da onların tüy sağlığı için bizim desteğimize ihtiyaçları var. Özellikle uzun tüylü dostlarımız için bu bakım çok daha önemli. Öncelikle düzenli tarama işlemiyle başlayalım. Kedinizin tüy tipine uygun bir fırça seçmek ilk adım. Kısa tüylü kediler için lastik uçlu veya yumuşak kıllı fırçalar ideal iken uzun tüylü kediler için geniş dişli taraklar ve özel alt tüy fırçaları kullanmalısınız. Tarama işlemi haftada 2-3 kez yapılmalı, mevsim geçişlerinde ise bu sıklık arttırılmalı. Bu sayede hem ölü tüyleri uzaklaştırır hem de kedinizin cilt sağlığını korumuş olursunuz. Banyo konusuna gelince kediler genellikle sudan hoşlanmasa da arada bir banyo yapmaları tüy sağlığı için oldukça faydalı. Özellikle dışarı çıkan kediler için 2-3 ayda bir, ev kedileri için ise 4-6 ayda bir bir banyo yeterli olacaktır. Mutlaka kediye özel şampuan kullanın ve suyun ılık olmasına mutlaka dikkat edin. Banyo sonrası tüyleri iyice kurutmayı da unutmayın. Beslenme konusuna gelecek olursak tüy kalitesini doğrudan etkileyen bir faktördür. Kedinizin mamasında yeterli miktarda omega 3 veya omega 6 yağ asitleri bulunmasına özen gösterin. Bu yağ asitleri tüylerin parlak ve sağlıklı olmasını sağlayacaktır. Ayrıca bol su tüketimi de tüy sağlığı için çok önemlidir. Tüy yumakları özellikle uzun tüylü kedilerde sık görülen bir problemdir. Bunu önlemek için düzenli taramanın yanı sıra özel tüy topak önleyici mamalar veya malt macunları kullanabilirsiniz. Kedinizin tüy yutmasını azaltmak için onu sık sık taramayı ihmal etmeyin. Pire ve keneler de tüy sağlığını tehdit eden unsurlardandır. Düzenli veteriner kontrolleri ve parazit uygulamalarıyla bu sorunun önüne geçebilirsiniz. Ayrıca tüylerde kepeklenme fark ederseniz bu bir cilt problemini işaret edebilir. Veterinerinize danışmanıza büyük fayda vardır. Son olarak stresin tüy dökülmesinde neden olabileceğini unutmayın. Kedinizin huzurlu bir ortamda yaşamasını sağlamak tüy sağlığı için en az diğer faktörler kadar önemli. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kedinizin tüy bakım rutinleriyle ilgili deneyimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Patili günler dilerim.